E, susamuru hikayesi biraz farklıydı. Ben bu alanda kuş gözlemlemeye geliyordum. E, asıl niyetim kuş çekmek, kuş görüntülemekti ve açıkçası Sivas'ta bu bölgede kuş e, popülasyonu çok fazla. Özellikle Eğriköprü'nün Kızılırmak'ın geçtiği bu kısımda müthiş bir kuş popülasyonu var. Özellikle Nisan, Mayıs gibi. E, kuşları çektikten sonra biraz dinlenmek için kenara oturmuştum. Çok da uzak değil. Tam şu köşede otururken önümden bir beş altı metre ilerisinde suyun kenar kısmında e, balık sandım başlangıçta. Daha sonrasında su samuru olduğunu görünce heyecanla kameramı tekrar çıkartıp e, birkaç video ve e, görüntü aldım. E, sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Bu alanın ben Sivas için önemli olduğunu düşünüyorum. Yaban hayatı için önemli olduğunu düşünüyorum. Tarihi bir köprü var. Tarihi bir köprüyle doğanın birleştiği bir nokta. Bence Sivas için, tüm Sivaslılar için de çok önemli bir nokta. Ee, çocukların doğa sevgisi ve hayvan sevgisini aşılamak açısından da bence Sivaslılar için çok büyük bir fırsat. Ee, bu alanda her türlü özellikle bu dönemlerde kuş gözlemi ve diğer e, doğa hayvan, vahşi hayvanları gözetlemek için iyi bir nokta olduğunu düşünüyorum. Şöyle burada beklemiyordum. Yani su samuru olmasını beklemiyordum. Daha öncesinde bir haber duymuştum Kızılırmak'ta görüldüğünü ama ben tamamen kuş niyetiyle geldiğim için benim için bambaşka bir heyecan oldu. Yeni bir tür gördüğümüzdeki o an o heyecan, zaten yeni bir kuş gördüğümde de aynı şekilde oluyor. Su samuru görünce bambaşka bir heyecan gerçekleşti. Hemen makinemi tekrar sarılıp olabildiğince görüntü almaya çalıştım.
Eğri Köprü. Mükemmel. Eğri Köprü.